İnanılmaz uygun. Hani dışarıya göre inanılmaz uygun.
Yeah. Mm.
Ama buradaki fiyatları kesinlikle T L'ye çevirmeyin kankalar. Hani T L'ye çevirince pahalı.
Yeah.
Bunlar da benim Kmart'taki en sevdiğim oyuncaklar.
Oh my God.
Ah, what about this one? I want to try.
Oh. <laughs> Very nice, Kanka. Beautiful.
It's really, I love it.
Really beautiful. Wow.
Türkiye'de ekmek nasılsa bu ülkede mum o şekilde satılıyor yani. Look, burada güneş gözlükleri var.
My goodness.
I'm gonna try. iki dolar.
You try. Yeah.
Kaç paraymış?
Yeah.
How much? Eight dollars.
Eight dollar.
Look. You know, in Turkey this one four hundred dollar maybe.
Very cheap. Four hundred.
Like the people kapkacak. We say kapkacak.
Kapkacak.
Yes. üç dolar, iki dolar. Buradan altmış dokuz dolara diyelim.
Oh.
Kola seviyorsun. Kolanı alıyorsun. Kankalar bak burada da Converse'ler falan var.
Kanka, look. Really?
Two dollars.
This one?
Bak iki dolar şu ayakkabı.
Two dollar.
I'm gonna try.
Oh my God, very cheap.
Look. Guys, look beautiful.
Oh,
Five dollars.
Photo.
Five dollars.
Like this photo.
one more, jump in, everybody. Oh, wow, one more.
You, you have to start, not me.
Hello, everybody. Welcome to YouTube channel of Emo B in the house from Sydney, Australia, live to Turkey, Istanbul.
Say something.
How are you, Emo B?
I'm very well, honey. What about you?
Ah, what's today, uh, Mister Bozkurt?
<laughs> Kankalar, herkese selamlar. Bugün kankayla beraber sizlere güzel bir video çekeceğiz. Can you show them the name?
Yeah.
Bugün Avustralya'nın en ucuz, en ucuz ve en büyük marketine geldik. Burada ne ararsanız var. Yani arayabileceğiniz en ucuz ve en böyle arayabileceği, yani her şey burada kankalar. Beraber gidip bakalım. Hiç fazla konuşmaya gerek yok. Böyle elimden geldiğince sizlere her şeyi göstereceğim bugün.
Come inside.
Tamam. Hmm.
Which way do you want to go?
I wanna start but çok büyük, nereden olduğunu bilmiyorum.
No.
Nah, nah, not woman.
No, no.
You and Sarah, you and Sarah go.
Okay. Say hi.
Sarah.
Say hi.
There they are.
Let's have a, let's have a look.
Let's have a let's have a look.
Yeah, alright.
Okay.
Kankalar, elbiselerden başlıyoruz.
Nice. Twenty dollars. Look, twenty.
Linda, tell the people price, how much?
So this is twenty dollars and called mid-rise skinny jeans.
yirmi dolarmış kankalar.
See, look.
Yani dizaynı var diyor, her şeyi var, cincik.
Whoa. This is very nice.
It's really very nice. twenty dollar, ha?
twenty dollars is good. I, I will buy this.
yirmi dolar kankalar.
I like this jean.
Let's have a look something different.
Okay, let's look something else.
Come here.
That's nice on the mannequin. Yeah.
Ah, here, look.
Very nice.
Oh wow.
See?
Kankalar görüyorsunuz, yirmi dolar.
Very cheap.
Uh, Burada da çocuklar için böyle jumpalar var. Look. on iki dolar. It's really very cheap and not bad quality, huh?
Wow, very cheap. Good quality.
No, it's alright kanka.
Yeah, I like it.
on iki dolar. Look. Pantolon.
Yes.
ten dollar. Can you say pantolon?
Pantalon.
Pantolon.
Pantalon.
<laughs> This is pantolon.
<laughs> ten dollars.
ten dollar. Burada da çocuklar için şortlar var. Böyle bak görüyorsunuz. yedi, yedi, yedi bunlar temizliyorlarmış yani bitirecekler. yedi dolar. Come kanka, don't worry about kids. Come.
Okay, let's keep going.
Come. Ah.
Yes.
Kilot, atlet, ayakkabı.
Oh, kilot underwear.
Do you know kilot? What I mean? Yes.
Yes, look, too much. <laughs> Oh, kids one.
Now don't worry about kids. Come.
Let's go. Oh,
Kankalar bak burada on numara bir ayakkabı var. How much? yedi dolar.
seven dollars.
It's really very cheap.
Very cheap.
Come have a look. Slipper.
Yeah.
Bakın kankalar. Terlikler dört dolar, on dolar, dört dolar, altı dolar, sekiz dolar.
Oh, let's go.
Come have a look to man shoe. Oh, I love this one. Really old Chinese lady wear the this one.
Me too. <laughs>
Kankalar bunlar Avustralya'da Çinli insanlar hep bunları giyiyor.
Hmm.
Yani sokakta bak. on beş dolar, on sekiz dolar. Yani o kadar popüler ki. I want to try.
Oh, <laughs> very nice, Kanka. Beautiful.
It's really, I love it.
Really beautiful. Wow. Look at you. <laughs>
It's really nice, huh? Very good price.
Very good price.
Hey Sarah, can you hold this one please?
Yeah.
Okay.
Hello, guys.
Hello.
Hello.
Let's.
Shopping in Kmart.
Kankalar, Türkiye'de, you know in Turkey, Bur what's the name? Yeah, Birkenstock brand, very expensive.
Yeah. Yeah.
Like, iki, uh, like three hundred, four hundred, maybe now more.
Wow. Very expensive.
Because everything up.
Very expensive.
Şimdi çıktı bak.
Hmm.
Burada görüyorsunuz. Şu kaç paraymış?
Oh. Yeah.
How much? Eight dollar.
Eight dollar.
Look. You know in Turkey this one four hundred dollar maybe.
Very cheap. Four hundred.
Like yeah, look, black color. sekiz dolar kanka.
Wow.
Siyah ayakkabı istiyorsunuz. on beş dolar.
Fifteen dollar.
It's look really, this is very nice, quality nice.
Thirty dollar.
thirty dollar. Yani çok materyali falan güzel.
Mm.
This is Australia, good brand. I don't like it.
Everlast, yes.
otuz dolar. Kankalar bak burada da Converse'ler falan var.
Kanka, look. Really?
Two dollars.
This one?
Bak iki dolar şu ayakkabı.
Two dollar.
I'm gonna try.
Oh my god, very cheap.
Look. Guys, it's really, yani Avustralya'da herkes bu markete gidiyor.
Not bad.
Bak.
Let's have a look.
Staiba, ah, nah, little bit small.
Little bit small.
But it's nice, huh?
Nice, yeah.
Beautiful, yeah.
Beautiful.
It's really nice.
Two dollar. Wow.
Not bad.
Yeah.
Kanka, really, look, all shoes two dollar, two dollar, four dollar, six dollar.
Kanka. Yeah, it's...
Yeah, look, six four dollars.
Yeah, look, Converse.
Oh, it's like Sarah.
How much Converse? fifteen dollars.
Fifteen dollar.
It's beautiful.
Sarah, look.
Huh?
Yeah, beautiful.
Beautiful. Very cheap.
Six dollars.
Six dollar. Six dollar.
Look, dört dolar.
That's not bad.
Come kanka, look. Burada güneş gözlükleri var.
My goodness.
I'm gonna try. iki dolar.
You try. <laughs> Look at this. Oh, this is <laughs>
Is this good?
Oh, look at my t-
beautiful.
iki dolar.
Tiffany.
Take this off.
This one.
Yeah, it's really Tiffany.
Here, look, Tiffany here.
Tiffany,
Look, I show you Tiffany. This one, look, Tiffany.
I'm gonna try.
you try. Give to him to try. He, oh, you
Show Linda.
Oh,
look like Lady Gaga.
iki dolar kanka. It's really beautiful.
Tiffany.
Lady Gaga. <laughs> Oh, hats.
iki dolar, dört dolar.
Mm-hmm.
It's very cheap.
Very cheap. I like it.
iki dolar kankalar.
Yeah.
Bak ben bunu aldım Türkiye'de.
Uh,
iki yüz elli T L.
Hello, Sarah, darling.
You know, I bought this one two hundred fifty dollars in Turkey.
look in.
Çorapları göster kanka.
Shut up. Shut up.
dokuz dolar. Look beautiful.
Oh,
Five dollars.
Photo.
Five dollars.
<laughs> one more.
Like this photo.
Jump in, everybody. Oh, wow. One more. Oh, kilot.
Kanka come. Kilotları gösterelim. Bak burada how much? üç dolar. Na on iki sorry.
Only.
on iki ama kaç tane üçlü?
Ah.
Look.
Wow.
Everything here.
Everything available.
Everything. Come have a look, something electronic and kitchen stuff.
Really? Yeah. Let's go to kitchen electronic.
Come. Ah, come, come, look.
Oh,
This is all for women.
all makeup.
Oh, this is my area.
Just show, show it slowly, that's it.
Two dollar, six dollar, three dollar.
Come.
All makeup. Maquillage. Look at this one.
Arkadaşlar, Avustralya'da böyle marketlerde ilaç falan da satılıyor. Görüyorsunuz. Kanka, this one we call the ilaç.
Uh, ilaç. Fish oil.
Bak bu, yeah, this is fish oil.
Vitamin. Yeah.
Yani balık yağı, dört yüz tane kapsül var içinde. yirmi beş dolar. Kankalar burada da şampuanları görüyorsunuz. Mesela böyle bir kiloluk falan. beş, beş elli. İşte ne bileyim. Burada da erkekler için. Bak böyle campalar var. How much? sixteen dollar.
Sixteen.
Whatever, you can pick the color. Yani her rengi seçebilirsin.
Yeah.
Bak burada da böyle şeyler var. It's really nice, huh? Havana.
Havana.
Just eight dollar.
Eight dollars.
It's beautiful. sekiz dolar kankalar.
Very cheap.
Böyle gördüğünüz her şey.
Oh.
Tişört.
Look, all ten dollar, ten, ten, ten. Let's have a look. Come.
Let's keep going.
Kankalar çok büyük burası. Yani böyle her şeyi hızlı hızlı göstermeye çalışacağım sizlere. Çünkü inanılmaz fazla ürün var. Bak, deniz şortları on iki dolar. Yes kanka.
Kanka, what's my favorite section?
Come.
Oh.
Kankam diyor ki benim e, en önemli yer neresi? O böyle dizayncı olduğu için.
Oh.
This is all your stuff.
Home. <laughs> Oh, look at design.
All your stuff kanka.
Really beautiful design.
Bak burada böyle hep süs eşyaları var. Mesela on beş dolar, on dolar, iki dolar. Biz hep buralardan alıyoruz böyle şeyleri.
Wow. I love it.
Come, we gonna start here.
We start up here. Look at all the flowers design.
I'm gonna show. These things is in Australia very important kanka. I'm gonna explain for Turkish people.
Yeah. Okay, you explain.
Kankalar mum bu ülkede ekmek, Türkiye'de ekmek nasılsa bu ülkede mum o şekilde satılıyor yani.
Mm.
Look, on iki dolar, dokuz dolar, dokuz, yani boyutuna göre değişiyor. Şunlar var. kırk sekiz tane. Show the price yirmi dolar.
No, no, that's not the price.
Twenty dollar. Okay.
Come kanka, this is my beautiful toy.
Ah, no, sorry. This one, nine dollar.
I'm gonna show the people.
<laughs>
Bunlar da benim Kmart'taki en sevdiğim oyuncaklar.
Oh my god.
This is haram.
<laughs>
Ah, what about this one?
Oh, one minute. We just shown the furniture. Very important, Kanka.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Explain the furniture. How do you say furniture?
Kankam diyor ki mobilya. Mobilyalar çok önemli diyor.
Mobilia.
Onları gösterelim. Okay kanka, where is the furniture?
Ah, this is all furniture here.
Here.
Chairs, outdoor. Oh, look, more chair.
Bak böyle sandalyeler falan var, görüyorsunuz. Hemen alıp kendiniz kuruyorsunuz. Burada da masa var.
Oh, yeah.
on dokuz dolar. İşte burada yere sermek için böyle alıp seriyorum bahçeni.
Pillows. Ah, salon.
kırk dolar.
And chairs.
Yeah.
Look at the chairs. Okay.
How much?
This one, twenty-nine dollars.
No, thirty-nine. But this is leather.
thirty-nine. Oh, leather, more expensive.
Deri kankalar, o yüzden biraz pahalı.
Beautiful. And here we have what? Lights and carpet.
Burada halılar var. Yalnız Avustralya'da Türk halıları çok hem pahalı hem de çok meşhur.
Mm.
Herkes çok seviyor.
Interior design.
Kaç para? Like roughly elli dokuz, kırk beş, ölçüsüne göre değişiyor hepsi.
Yeah.
Burada da ışık sistemi var böyle işte yirmi beş dolar, yirmi beş, ne bileyim yirmi dokuz. İşte hep fiyatlar üç yani bak burada böyle oyuncu kulaklıkları Bluetooth'lu falan.
Mm.
Hani bu pahalı alıp takıyorlar. Aynısı yirmi beş dolar. Bu da Bluetooth'lu.
Beautiful. I buy one.
Yeah, it's really beautiful.
I have this one too.
Bak bu su geçirmiyor. Bu da böyle müzik Bluetooth'lu falan şarj ediyorsun. Kaç para?
Oh, beautiful.
fifteen dollar.
Böyle büyük müzik setleri var. Ne bileyim müzik çalarlar. otuz dokuz dolar falan. Tam kanka. Bak bu da onun büyüğü.
Oh.
Uzun. Kaç paraymış? kırk dokuz dolar.
Like the one you buy me, kanka.
Tam something. TikTokçuların böyle çok kullandığı yirmi beş.
Oh.
Bu küçük on beş, büyüğü yirmi beş dolar. Telefon kabloları on üç dolar, sekiz dolar. Hep böyle değişiyor.
Beautiful. Very cheap.
This is my best area.
Oh.
Bak burada da gördüğünüz her şey akıllı sistemle çalışıyor. İşte ledler falan. Buradaki her şey akıllı. Tamam kanka, this is very important. Kankalar burada Counter Strike oynarken ben aynısını aldım. İnanılmaz memnunum. Bak bu bir de şimdi indirimde ben bunu kırk beşe almıştım. yirmi beş dolara düşmüş. Burada herkes bunları giymek zorunda. Kanka in Turkey whatever. You can work with everything.
Yeah.
With your shoe. It's alright.
You can come in the video.
<laughs> Bak bu ülkede şort giyiyor millet inşaatta.
<laughs> Yeah.
Altına bunları abi. Yani this is very rule.
Mm.
Yani bu burada bir kural. Bunu giymek zorundasınız. doksan dokuz dolar işte. Fiyatlar öyle. Kan kanka. Bak burada da böyle erkek ayakkabıları var. yirmi dolar, otuz dolar. This is thirty dollar.
Wow. thirty dollars.
It's really beautiful, huh?
I love it.
Yeah, really. otuz dolar kankalar.
Very cheap, kanka.
Şimdi kamp malzemelerinin olduğu bölüme gideceğiz. Ondan önce şöyle spor malzemelerini gösterelim kankalar. Böyle bak spor malzemeleri yüz dokuz dolar.
Exercise.
İşte bisiklet falan var yetmiş dokuz dolar.
Oh.
I want to try this one.
This is nice.
yetmiş dokuz dolar kankalar.
Yeah.
Böyle.
Very cheap.
Come. Ee, come kanka. I'm gonna
Where's our tents?
not here.
Oh, tents, kanka. Look, let's open one. Linda, can you open one for me?
Ah, here.
Sure.
Okay.
Kankalar bak burada böyle
Take one.
Okay.
kamp olayı çok meşhur.
Can we open one?
Yes, try it. Şimdi kankam size açacak. Bak bunlar üç kişilik otuz beş dolar.
Yeah. You want to open one?
İşte burada büyükleri var. Bak burada this is for ten people yüz on dolar.
<laughs> Kanka. ten people.
Show people. Show, show it.
Okay, show people. hundred and ten dollars.
Oh.
Oh my god.
Oh, no, this one.
Really, Linda? How can
No.
Oh, this one.
you open this?
No, no, not this design. Pack it up.
Not this one, yeah.
Okay, we stop. We come back. Ah, yeah, this one.
They've tied it up.
<laughs> They tied it up.
Kanka.
This one, this one.
Yes, that one.
Okay, let's try it, kanka.
No, it's, it's really hard.
If you can open it
Don't worry, come.
No, this one.
or close it. Linda, no, no, this one.
The top one.
No, no, don't worry, come kanka.
Okay, don't worry.
Burada balık malzemeleri var.
But if you do a test, you see if, who can close it.
Tamam. Kankalar burada böyle bak hep yürüyüş falan malzemeleri. Come, I'm gonna show the people this one. Bu da böyle telefon falan her şeyinizi şarj etmek için bak. dört dolar. Just four dollar. It's really beautiful.
Wow, very cheap. This is a solar charger.
Bak burada şeyler var kankalar. Show the people. Kapkacak. We say kapkacak.
Kapkacak.
Yes. üç dolar, iki dolar.
Each dollar.
This is very important. Bu ülkede herkes, everyone love the drink in Australia.
Yeah.
Herkes bayılıyor. O yüzden herkes böyle şeyler alıp içine buzunu koyuyor. What's that?
This is solar camp shower.
Wow.
You can have shower.
Oh, how much?
Look.
Kankalar bu da şey, solar sistemiyle suyu ısıtıyormuş, banyo ediyormuşsun.
forty litre. Look.
kırk litre.
Banyo.
How much?
Mm.
sekiz dolar.
fifteen dollars.
fifteen or eight?
fifteen.
on beş dolarmış kankalar. It's beautiful, huh?
Okay. It's very nice.
Come kanka.
Yeah.
Yes. Şimdi çok önemli bir şey daha göstereceğim. Bende iki tane var. Kankalar bunu alıyorsunuz böyle. İçine istediğin içeceğini, yemeğini koyuyorsun. Bak burada buzlar da var. Koyuyorsun, hep serin tutuyor. Bir de benim bu var, bir de şu. This is the best.
Yeah. Wow.
Bak buna yemeğini, sandviçini koyuyorsun.
This is beautiful.
Burada biri, someone spilling the ice.
Mm.
Burada alıyorsun. Bunu buzluğa koyuyorsun.
Oh,
İçine koyuyorsun. Just like twenty hours something, always cold.
cool.
It's beautiful. You know how much?
Beautiful.
Four dollar. Look.
Oh, very cheap.
Just four dollar.
Wow.
Wait Sarah. Burada da bak bu güzelim koltuk. Sadece otuz dokuz dolar. It's really easy. Bu Avustralya'da her şey o kadar böyle yani kolay ki kankalar. Ne hobin varsa, ne sevdiğin her şey varsa yeter ki burada çalış, istediğin her şeyi yaparsın. Kanka, I just explained the people. I said in Australia, if you have job, if you earn the money, you can do everything.
Yeah. Hmm. Yes. Correct.
Everything like all inclusive. You can camping, all hobby, you can buy jet ski, everything.
This is true, Kanka. Everything.
Burada çalış, her şey yaparsın. Everything very easy.
Yeah.
Come kanka.
Okay.
Bak burada da böyle yataklar var.
Dinosaur.
yirmi beş dolar.
Uh-huh. Air mattress.
It's nice.
Wow.
Yine burada kamp malzemeleri var.
All the camping.
İşte değişik değişik.
This place, huh?
Maske. It's very important for Turkey.
on tane.
Oh. <laughs>
Kankalar on tane maske dört dolar. Yine Avustralya'nın en önemli şeylerinden. Burada kahve kültürü çok önemli. Bak böyle kupalar var. Hepsi iki dolar. Show the people kupa. two dollar. Easy peasy. Japanese.
Okay.
Come kanka. We have a look something here.
Oh.
Burada da böyle. Burada Türkiye gibi, you know, in Turkey when you work in, in company, they give it to you free food.
Yeah. Yes.
But in Australia, yani Avustralya'da kimse bedava yemek vermiyor. Herkes evden götürüyor. O yüzden böyle şeyler çok önemli. iki dolar, dört dolar, işte on dolar ne bileyim. Burada da bottle'lar altı dolar, sekiz dolar, beş dolar.
Hmm.
Look, come here.
Oh.
Bak burada yine bu çok önemli. Herkesin mutfağında vardır hamur yoğurma şeyi. Kaçmış? yüz kırk dokuz dolar. This is very good, ha? yüz kırk dokuz.
Yeah, beautiful. I like it.
Aa.
Mixing for the cake.
Bak burada aç şeyi var kankalar, demos. Ah, this is fifteen dollar.
Very cheap.
This is different or this one?
Hand mixer.
I don't know.
Now this one hundred forty-nine. This one, the small one, hand one, this one.
Ah, small one, alright. Come kanka.
Okay.
Kanka, show the people this.
Where's Ninja Bullet?
I think not Ninja. But this is good, huh?
Not here. Ah, this is not bad.
forty-nine dollar.
Beautiful.
Blender kankalar.
Blender, yeah, forty-nine.
This is very important for, for Australia.
Oh, very important.
Bu da çok önemli. Çünkü burada herkes patates chips yiyor.
Potatoes.
seksen dokuz dolar. Bunun içine ne atarsan hepsini pişiriyor kankalar. Cızbız.
Hmm.
Burada Türkiye'deki gibi ekmek kültürü yok. Böyle tost ekmekleri alıp yiyoruz. Yani her evde bu da olması gerekiyor. otuz beş dolar.
Ah, thirty-five.
Come have a look here quickly.
Small air fry, sixty-nine.
Just show the people this forty-nine dollar something. Aa, Sarah ablam bunu göstermişti.
Oh, beautiful.
Gülderen ablanınki gibi. Bunun resmini çeker misin? Ablama bir atalım. otuz yedi dolar. Onun resmini çek.
That's good.
Tamam kanka. Burada da kettle'lar var. yedi dolar, on beş dolar cinsine, tipine göre değişiyor. Herhalde en pahalısı, this is more expensive one.
Hmm.
thirty-nine dollar. otuz dokuz dolar. Burada akıllı elektrik şeyler var.
Toaster and egg cooker together.
Bakın burada da şey var. Böyle soğuk kahve falan yapıyorsun. kırk beş dolar. Show the mikrodalga. yüz yirmi dokuz dolar, doksan dokuz. This I never saw in Turkey this one.
Yeah.
Kankalar bak. Come here. Show the people this one.
Buradan altmış dokuz dolara diyelim kola seviyorsun. Kolanı alıyorsun. İşte bunun where is the machine?
Soda stream machine.
Where is machine?
Um, before I saw before.
Makinası yok burada galiba. Anyway, bunu alıp makineye koyuyorsun. Suyunu ilave ediyorsun. Sana dokuz litre kola veriyor. Yani altmış dokuz dolara dokuz litre kola içiyorsun. It's very easy. Tost makinalarını göster kanka. yirmi dokuz, on beş. Kankalar burada da bardaklar böyle görüyorsunuz.
Wait in here.
Altılı satılıyor hep. dört buçuk dolar. Burada tanesi yetmiş beş sent. Bak burada on dolar. on dolar, on dolar. It's good price, huh?
Yeah.
Guys, something different.
Two hours only.
Aa, two hour. Kankalar şimdi Avustralya'daki bu alışveriş merkezlerinde arabanı park ettiğinde bazı yerde iki saat, bazı yerde üç saat. Bunu geçersen para ödemen lazım ve buradaki parklar çok pahalı. O yüzden saatimiz dolmak üzere. Biz gideceğiz. Olur da unuttuğum bir şey varsa ya da sizlerin merak ettiği bir şey. Çünkü bu shop çok büyük. Yani bayağı bir büyük. İsmi Kmart. Eğer unuttuğum bir şey varsa ya da merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben sizlere fiyatını söylerim. Kanka, thank you so much for helping. Now your turn.
That's okay.
Do you want to say something?
Kanka, really, you've done a very good job today. You explained all supermarket Australia shopping to all the Turkish community and the country.
Thank you so much.
Beautiful job. Thank you very much. Please stay tuned and watch the channel. Thank you.
Thank you very much. Yes, I'm just trying on clothes.
Say, say, say. How much?
I don't know. Oh, twenty-five dollars.
Maybe twenty-five. What is really this color for you best?
Yes. Yeah, this is nice color. I like this one.
Kankam, kankam hepinize teşekkür ediyor.
Good night, Turkey.
Zaten diyor sen e, söylemesi gereken her şeyi söyledin. Hepinize teşekkür ediyor. Ben de buradan ona teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldu. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın kankalar.